Hadi at. Takla at. Zeynep takla atıyor. Hoppala. Çok güzel takla.
Kay kaya.
Ta ne?
Kaya.
Takla takla. Bir tane at. Takla at. Bir tane takla at. Aferin. Ne kadar güzel attı. Bir tane daha at. Hoppala. Bir tane daha attı. Aferin. Bir tane daha attı. Bir tane daha attı.
Kaya. Kaya. Kaya.
Kay kaydırak, kaydırak mı yapacağım? Burada, buraya, buraya getir, buraya. Buraya getir. Kaydırağı buraya getir. Kaydırağı buraya getir bak. Hadi. Tamam, buraya getir. Hadi.
P.
Hepsini getir oraya.
Kaşı.
Kaydırak yapıyor Zeynep. Kendine kaydırak yapacakmış. Bakalım nasıl bir kaydırak yapacak. Kaydırak yapıyor. Tamam.
Bu.
Aferin, çok güzel oldu.
Aç. Bu. K. Bu.